Selamlar sevgiler değerli dostum. Bu dersimizde uzman testimizdeyiz. Bir metnimiz var. Oğuz Kağan Destanı'ndan alınan bu parçada aşağıdaki türlerin hangisinden yararlanıldığı söylenebilir diye sordu. Değerli dostum, burada Oğuz Kağan'ın yüzü portre olarak anlatıldığı için fiziksel unsurlara yer verildiği için burada portreden yararlanılmıştır dememiz mümkündür buradaki metnimiz için. Evet, ikinci sorumuza baktık. Bu parçadan boş bırakılan yerleri aşağıdakilerden hangisi getirmelidir diyor. Ben merkezli bu yazılar dediği için ilkine zaten otobiyografi gelecek. Bunun dışında doğumundan başlayarak yaşadıklarını anlatırken nokta nokta türünde demiş. Kendi yaşadıklarıyla birlikte dönemini ve dönemine tanık olduğu olaylar diyorsa o zaman burada aklımıza tabii ki anı gelecektir. Otobiyografi ve anı olacaktır. Evet, üçüncü sorumuzda 2016 LYS sınav sorusu. Bu parça aşağıdaki edebi türlerden hangisine örnek verilebilir diye sordu. Metnimize baktığımızda ise bakın doğmuşum, geçiniyorum, ben dili bir anlatım var. Kendisiyle ilgili bilgi vermiş. Dolayısıyla tabii ki bu metin otobiyografi türünden alınmıştır diyebiliriz. Evet, şimdi dördüncü sorumuzda tezkirelerle ilgili olarak bu yargılardan hangileri söylenemez diye sordu. Bakın burada açık ve sade bir dille yazılmıştır diyor. Fakat tezkirelerde yazarlar sanat güçlerini, özellikle divan edebiyat sanatçıları yetkinliklerini göstermek amacıyla süslü ve sanatlı bir dil kullandı diyoruz. Bu nedenle doğru yanıtımız E seçeneği olacaktır. Biyografi ile ilgili olarak bu bilgilerden kaçı yanlıştır diye sordu değerli dostum. Burada kişi tanıtılırken öznel bir tutum izlenmelidir diyor. Fakat biyografilerde nesnel bir tutum vardır. Dolayısıyla ilk bu madde hariç diğerlerinin hepsi doğru aslında. Bu nedenle doğru yanıtımız A seçeneği 1 olacaktır. Bu parçadaki numaralanmış cümlenin hangisinde noktalama yanlışı vardır diye sordu değerli dostum. Bakın burada her millet demiş, dilini işleyerek kendine gerekli olan kavramları ortaya çıkarmıştır. Bakın burada virgül kullanmadığımız için cümlenin içerisinde herhangi bir noktada burada noktalı virgül kullanmamız yanlıştı. Burada virgül kullanmamız yeterli olacaktı. Dolayısıyla doğru yanıtımız elbette B seçeneği olacaktır. Bu parçadan otobiyografi ile ilgili yargılardan hangisi çıkarılamaz diye sordu. Parçamıza baktığımızda Bir kere otobiyografilerde yazarımız, anlatıcı bu noktada özdeştir. Anlatılan olaylar da yazarın tabii ki kendi seçimine bağlıdır. Kendi hayatını anlattığı için. Dolayısıyla 1 ve 2 doğru. Fakat burada otobiyografi biyografiye göre çok daha eski bir türdür diyor. Böyle bir bilgi yok. Bu metni söyleyemeyiz zaten bu bilgiyi. Dolayısıyla doğru yanıtımız C seçeneği 3 numara olacaktır. Aşağıdaki cümlenin hangisinin yüklemi haber kipiyle çekimlenmiştir diye sordu değerli dostum. Burada dikkat edecek olursan bu temada çok şiir yazar derken işte yazmak fiili burada ar, er, geniş zaman haber kipini almış. Dolayısıyla doğru yanıtımız A seçeneği olacaktır. Aşağıdaki cümlenin hangisinin yükleminde kip kayması yoktur demiş değerli dostum. Baktığımızda bir ay sonra ailesiyle Antalya'ya gidip oraya yerleşecek derken. Şimdi zamana baktık. Bir ay sonra dediği için gelecek zamanı kastediyor. Kipimize baktık. Yerleşecek dediği için ecek acak gelecek zaman haber kipi. Demek ki burada herhangi bir kip kaymasından bahsedemeyiz. Aşağıdaki cümlenin hangisinde düzeltme işareti yanlış kullanılmıştır diye sordu değerli dostum. Burada bakın ahlaki sözcüğünde kullanılmış. Fakat ahlaki sözcüğü zaten tek bir anlamda kullanılır. Yani karıştırabileceğimiz bir sözcük yok. O yüzden iki anlama gelecek şekilde kullanılmayacağı için düzeltme işaretinin kullanımı da bu noktada gerek yoktur. Bu nedenle doğru yanıtımız B seçeneği olacaktır. Bu parçadaki numaralanmış sözlerden hangisinin yazımı yanlıştır diye sordu. Bakın burada teşkil eden derken burada bir ses olayı görülmemiş. Hissetmek mesela ses olayı olduğu için bitişik yazılır. Ama burada ses olayı olmadığı için bitişik yazılması yanlıştır. Ayrı yazılması gerekir diyoruz. Evet, uzman testimizin sonuna gelmiş olduk. Diğer testimizde görüşmek üzere.